Yani bunu bilmek için kahin olmak gerekiyor biraz. Çünkü Trabzonspor bazen hiç beklemediğiniz bir anda enteresan bir görüntüye bürünüp sürpriz galibiyetler alabiliyor. Ama genel hatlarıyla baktığınız zaman ben sezon başında şunu söyledim. Trabzonspor bu sezon yeniden bir yapılanma içerisinde ve ekonomik büyük bir külfet yaşıyor. Trabzonspor bu ekonomik olarak sıkıntısını aşarken, yeniden yapılanırken biz bu sezon için, sezon başı dedim ki sakın şampiyonluk ya da Şampiyonlar Ligi'ni, hatta lig üçüncülüğünü bile hayal etmeyin. Yani böyle bir şartlanma içerisinde olmayın, sabırlı olun. Yönetim de doğru adımlar atsın dedim. Trabzonspor'un bugünkü koşullarda tabii devre arasında nasıl bir takviye yapacak, nasıl bir transfer politikası izleyecek, futbolcuların hangileri kalacak, hangileri gidecek, yeni gelecek olanlar olacak mı, gelecek olanlar ne kadar katkı sağlayacak, bunların hepsini görmek lazım. Ondan sonra ama bugünkü Trabzonspor üzerinden konuşursanız dördüncülük, beşincilik çok büyük başarıdır Trabzonspor için. Ziraat Türkiye Kupası, kupa maçları çok enteresandır, değişik olabilir. Ben Trabzonspor'un bir şekilde Avrupa'ya Ziraat Türkiye Kupası üzerinden ya da ligde üçüncülük, dördüncülük basamağı üzerinden gitmesinin hala büyük başarı olacağını düşünüyorum. Ama bu konuda kesin bir hüküm verme şansımız yok.